Şimdi İstanbul Balıkhali'ne geldik, Beylikdüzü'ndeki. Bir size bir gösterelim bakalım balık fiyatları neymiş, nasıl oluyormuş. Ee, bu balık sezonunun olmadığı dönemde de balıklar satışlara hazır bekliyor. Merhaba. Şimdi sorayım sana ya, şu midye, ne yapıyorsun bu midyeleri sen ya?
İç midyeler piyasaya satılıyor.
He?
Şu şekilde. E,
Bunlar toplanıyor mu yoksa sen bunları şeyden mi alıyorsun? Hani bu çiftlikler var ya şimdi yetiştirilen.
evet, çiftliklerden tedarik ediliyor.
Bunlar mı değil mi?
Eskiden e, eskiden yasaktı. Şimdi çiftliklerden tedarik ediyoruz faturayla. E, do-
Ne kadar bunun kilosu böyle?
paketleri elli T L, yaklaşık içinde üç yüz üç yüz elli adet var. Kızartmalık oluyor. Dolma midyelerimize e, pilav yapılır. O şekilde piyasaya satılır. Günlük e, gelir balıkhaneye. Balıkhaneden bütün esnaflarımıza dağıtılır.
Eyvallah. Peki. Hadi kolay gelsin. Rast gelsin.
Teşekkür ederim.
İstavrit şey, şey çıkmıyor mu ya? Ee, ne derler? Başka balık çıkmıyor mu bundan başka?
Şu anda mevsimi değil ama. Mevsim bitti.
He? Şeyde mi yok peki?
Şu anda oltacılar tutuyor.
Ha, oltacıların tuttuğu balıklar mı bunlar?
Yani, evet.
Ha, normal yani oltayla tutulan balık.
Yok, sezon bitti şu anda.
Ha, daha küçük zannedersem değil mi daha artık? Bundan sonra daha küçükler çıkar.
Bundan sonra daha, daha incelerini tutmuyorlar. Şu anda bu ayarlar. Yasak zaten.
Yasak değil mi?
Hmm.
Peki bir şey daha soracağım. Hamsi yok mu? Hep buzluk görüyoruz böyle, buzlu değil mi?
Hamsi şu anda yok. Hep donmuş var. Evet. Şu anda donmuş.
Şeyde yok mu? Normal çıkmıyor mu?
Yok.
Neden çıkmıyor ya? Havalar mı soğuk?
Havalarda yasak bitti. Geldi artık yasak. Yasak girdi.
Yasak geldi değil mi?
Yani bu saatten sonra da
Artık hep e, Akdeniz'de daha yasak yok galiba zannedersem.
her yerde şu anda yasak var.
Tamam, teşekkür ederim.
İyi günler.
Şimdi bunlar Ege balıkları değil mi?
Evet.
Ege'den taze taze gelmiş.
Aynen. Günlük geliyor, günlük satıyoruz burada. Kofan.
Lüferler var, kofanalar var.
Lüfer, lüferin büyüğü kofana. Bunlar mercan. Bunlar da mırmır.
Mırmır değil mi?
Evet.
Mırmırlar ama bayağı iri. Değil mi?
İrili inceli, evet, güzel, taze, canlı. Mercanlar da aynı.
Aynen. Ne kadar mırmırın kilosu?
Mırmırın kilosu yetmiş lira.
yetmiş lira.
Evet.
Mercanın?
yüz otuz lira.
Antenli mi o?
Efendim?
Antenli mercan mı?
Hayır, normal mercan.
Normal mercan değil mi?
Sen bizden daha iyi anlıyorsun. Biz anten manten bilmiyoruz.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Antenli mi diyor? Ben bilmiyorum antenli.
Bu antenli bak.
He, antenli.
Görüyor musun?
Anladım, öğrenmiş olduk.
Öğrenmiş oldum. <laughs> Eyvallah.
Hı.
Ne kadar antenlinin dedin kilosu?
yüz otuz abi.
yüz otuz lira. Kofana, lüfer, lüfer
seksen lira kilosu. yüz, yüz seksen.
seksen lira. yüz seksen.
Hmm.
Lüferin. Peki kofananın?
iki yüz.
Onun daha inik olması <laughs> lazım ya. Kofana sizde daha mı pahalı?
İri oldu mu da, e, aynen iri oldum daha daha pahalı.
Peki. Hadi rast gelsin, sağ ol. Kalkan başladı herhalde. He?
Yani sezon aslında tam başlamadı ama şu anda parça parça geliyor.
Ama yine de
Tabii e, kalkan bu yerli kalkan. Bir de e, bu Karadeniz açıklarından gelen ithal kalkanlar var. Onlar da yaklaşık bir hafta sonra ya da Ramazan bitiminden sonra bayağı bir yüklü gelmeye başlar.
aylar değişti mi sence? Hani bir ay ileri mi gittik, geri mi geldik değil mi? Ona göre aslında kalkanın şimdi zamanı olması lazım.
Ee, şimdi küresel ısınmayla e, balığın havyarlanma dönemleri de değişti. Tabii ki e, zaman dilimi değişiyor. Yani bu sene hamsi çok geç başladı ama bayağı da bir sürdü yani. Normalde Eylül birde başlaması lazım. Palamut da aynı şekilde. Yani devre devre dönem dönem e, kısalıyor, uzuyor.
Ne kadar kalkanın kilosu?
Şu anda ortalama yüz elli T L ile iki yüz arası, iki yüz T L arası kilosu.
Ya o kadar pahalı değil aslında değil mi? Geçen sezona nazaran
Ama, e, ama şu var, pandemi süreci, milletimizin, e, ekonomik durumu ortada. Onun için bu fiyatlar bile bayağı bir yüksek geliyor.
yüksek değil mi?
Tabii.
Peki e, burada sarı kanat var.
Evet. Sarı kanadın kilosu da yaklaşık, e, seksen T L ile yüz T L arasında değişiyor.
Kilosu değil mi onun da?
Evet.
E, dil balıkları var. Aa, dil değil o, pardon. Şey.
Fener balığı, bunlar da kilosu otuz otuz beş arası.
Fener.
Kırlangıç var. Kırlangıçlar da yüz yüz yirmi T L arası. E, istavrit var. Kolisi iki yüz T L yapıyor. Zargana balığı var. Onlar da kasası yüz elli. O civarlarda gidiyor.
Orada şey görüyorum ben. E, çupralar var.
Onlar orijinal deniz çuprası, deniz levreği. Onlar da kilosu elli elli beş. Artık balığın iriliğine, ufaklığına göre değişiyor.
Peki rast gelsin. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Abi bu lüferler, kofanalar nasıl olacak abi?
Bu kofanalar abi, şimdi bir kofana akınımız var denizlerimizde.
Evet. Nerede var?
Şu anda İzmir'de var bu akın abi, aynen.
Değil mi?
Çanakkale Boğazı'ndan İzmir'e doğru gidiyoruz abi.
Ne kadar kilosu?
Şu anda kilosu abi yüz yirmi yüz elli civarı değişiyor.
Değişiyor.
Kilo fiyatları, yani boylarına göre değişiyor.
Lüferin.
O da kofana olarak geçiyor. Onlar da yüz elli, yüz otuz, yüz yirmi boylarına göre kilo ola-, şu anda kilo satılıyor balıklar. Onlar da kilo satılıyor sarı kanatlar. Onlar da yüz otuz lira, yüz kırk lira yine o paralar kilo olarak.
Peki orada şey var.
Laos.
Görüyorum laoslar var. Kum laosları.
Laoslarımız da abi, Laoslar da şu anda yüz yirmi, yüz o civarda gidiyor yani. yüz on.
Kilosu.
Tabii kilo. Bunlar dokuz on kiloluk balıklar.
Tamam bu e, kaç kilo gelir bu laos?
Bunun bir tane, bu yaklaşık on iki on üç kilo gelir bu balık.
Gelir değil mi?
Hı hı, gelir. Laos ağır basar, kilo basar.
Bu da evet.
Etli balık kilo basar bunu.
Peki rast gelsin. Teşekkür ederim kardeşim.
Eyvallah abi. Sağ olasın.
Dayı granyoz satıyorsun.
Evet, granyoz satıyoruz abi.
Ne kadar? Nerenin granyozu bu? Kaç paradır kilosu?
Yani bunlar granyozun birçok çeşitleri var. Aslında biz bunlara sarı ağız diyoruz. Mesela şu siyahlar da granyoz, bunlar da granyoz. Bunlar toprak havuzlarda yetişen, Bodrum civarında yetişen balıklar. Onlar daha İzmir kıyılarında yetişiyor.
Şu hepsi yetiştirme. Mesela şunlar minekop, o da yetiştirme.
Bu da yetiştirme mi bu da?
O da yetiştirme.
Bu da yetiştirme.
O da yetiştirme. Şu minekop, o da yetiştirme.
Minekop da yetiştirme. Nerede yetiştiriliyor bu minekop?
Evet. O da yine Bodrum civarında yetiştiriliyor.
Minekop da yetiştiriliyor değil mi?
Hı hı.
O da mı toprak havuz?
Aynen öyle.
Toprak havuz mu o da?
Evet.
Oo, süpermiş. Ben nasıl kaçırdım onları?
Hı hı.
Güllük civarıdır bir de.
Güllük civarı doğru.
Değil mi?
Yani o orada da yetişiyor. Orada birçok havuzlar var. Güllük'te var ve diğer kıyılarda da var yani.
Ne kadar kilosu minekopun?
Onların kiloları burada altmış lira civarı.
Kilosu. Peki şeyin bu sarı ağzın?
Bu sarı ağızlar elli, diğerleri kırk.
Peki kaya levreği de deniyor biliyorsun.
Aynen öyle.
Kaç tane ismi var?
Yani aslında gerçek bunlar minikoptan türeme balıklardır. Yani bunların e, anaları minikoptur. Daha sonra e, işte sarı ağza ayrılmış, granyoz diyoruz, kaya levreği diyoruz.
<laughs> Her yerde, her yerde ismi değişiyor.
Aynen.
Mersin'e gidiyorsun Halili diyorlar.
Doğru.
<laughs> Tamam mı? Adana'ya gidiyorsun başka bir ismi var. Hepsinin tek tek isimleri var.
Yani ba- her yörede, hangi yörede çıkıyorsa o yöredeki halk bir şey söylemiş, o, o şekilde o isim devam ediyor. Ama genel olarak yani merkezlerde, yani İstanbul gibi metropol yerlerde gerçek isimleri anılıyor. Dolayısıyla bunların gerçek ismi şu an Sarıağız.
Sarı. Peki, teşekkür ederim. Şimdi efendim e, gördüğünüz gibi e, hamsilerin hiçbirinde normal taze hamsi yok. Çünkü sezon bittiği için e, hep donuk hamsi, buzhaneden çıkan hamsiler. Artık böyle hamsi çıkar ve böyle yiyebilirsiniz hamsileri. Evet, bakalım dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi şunlar deniz mi yoksa deniz değil mi?
Orijinal deniz levreği abi. Evet, orijinal.
Deniz. Kaç kilo tanesi onun?
Bir tanesi altı kilo, yedi kilo civarı.
Var, geliyor değil mi?
Tabii, evet.
Seni gel şöyle alayım ben. Şimdi e, ne kadar bunun kilosu levreğin?
Burada yüz elli milyon abi.
Şimdi levrek büyüdükçe e, hem tadı mı değişir, fiyatı mı değişir? Neden büyüyünce daha iyi oluyor?
Fiyatı değişiyor. İri balıklar daha çok tercih ediliyor. Daha çok etli olduğu için.
Değil mi?
İnce balıklar çok tercih sebebi değil.
Burada şeyler var.
Minekop.
Minekoplar var. Ne kadar kilosu?
Minekop balığı. Bunlar şu an ince, bunlar elli milyon. İrileri yetmiş seksen milyona kadar çıkıyor abi.
Evet. Zargana var.
Zargana. elli milyonun altında değil.
Ne? E, milyon mu?
Bugün elli mil-, elli T L'nin altında değil kilosu, evet.
<laughs> Yapma. <laughs> Tamam. elli. Peki. Ee, burada şeyler var.
Us-, uskumru o.
Kolyoz. Uskumru. Uskumru mu?
O uskumru, evet.
Tamam. Ne kadar kilosu?
Aşağı yukarı şu an burada altmış yetmiş milyon burada halde uskumru. Kolyoz burada var.
Heh.
kırk milyon bugün burada bu balık.
Peki kolyosla uskumruyu nasıl ayırıyorsun?
Şöyle göstereyim ben.
Gel.
Daha net olsun.
Şimdi uskumru'nun gözleri daha küçük. Farkında mısın?
Hmm, evet.
Kolyozun gözleri daha iri. Evet.
Üzerlerindeki şeyler de.
Uskumru'nun burun yapısı biraz daha sivri buna göre. Ondan sonra ben tabii ki uskumruyu tercih ederim.
Sen hangisini tercih edersin yemekte?
Tabii canım.
Peki bunlar büyük iri istavrit var.
Her zaman.
Bu iri istavritler nereden geliyor? İzmir bölge tarafından.
İzmir bölgesi, Ege bölgesi.
Değil mi? Orada şey var, Adabeyi galiba.
Yok, Adabey değil bu. E, patlak göz dediğimiz balık. Yani iskorpitin bir cinsi. Orijinal iskorpit burada kendisi.
Evet.
Adabey o değil. Adabey lipsozun bir cinsi.
Evet, lipsozun bir cinsi değil mi o da?
O daha farklı bir balık.
Adabey'ine benziyor, ona benziyor.
Burada gelincik balığı var. Mırmır var.
Mırmır var, bunlar var. Peki burada şu herhalde mığırı.
Şimdi bu mığırı balık, evet doğru dediniz ismini. Yani buna yılan diyen var, müren diyen var. Ee, herkes bir isim takmış ama orijinali mığırı. Laos var.
Laoslar var.
Evet.
Ne kadar Laos'un kilosu?
Vallahi bu boylar yüz elli milyon burada. yüz elli yüz altmış burada. Hal fiyatları. On, on beş milyon, yirmi milyon.
Mırının değil mi?
O arada değişiyor abi.
<laughs> Anca o kadar olur diyor.
Bak iri minekop dediğim bu.
Evet.
yetmiş T L civarı bunların kilosu.
Bu da havuz mu?
Yok, orijinal deniz. Burada o hepsi orijinal deniz.
Orijinal deniz. Değil mi? Hiç şey yok.
Bize kültür balığı yok.
Aynen. Peki şimdi e, hamsiyi görüyorum. Buzhane olmuş. Neden? Hep buz, hepsi buzda.
Şimdi şöyle taze hamsi de var şu an Yunanistan'dan gelen. Hamsinin e, buzhane olma sebebi şu: bolluğunda çok fazla ürün tutulduğu için e, çöpe gitmesin diye stoklarda değerlendiriliyor. Aslında bu çok da kötü bir şey değil. Bu dönemlerde de az olduğu zaman da çıkartılıp satılıyor.
Peki, teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim.
Rica ederim. Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Şimdi efendim içeriği dolaştık, gördünüz. O içeriği dolaştık ve e, zaten sezon bitti. Sezon bitince de şimdi Murat kardeşim de bunların hepsini hazırlamış. Diyor ki bu diyor, bu ne abi şimdi bu?
Bu mırlan filetomuz.
Fileto değil mi? Bu ne kadar abi?
Evet.
Ne kadar çekiyor bu?
Bu yaklaşık bir kilo hazır vaziyette, pişirmeye hazır.
O tavuk balığı dediğiniz var ya hani mırlan. O. Bu o değil mi?
Doğrudur, evet.
Peki e, ne kadar bunun kilosu?
Şimdi bunun kilogram fiyatı piyasada yüz elli lira.
Değil mi?
Evet.
Çünkü bu hani şöyle işte neydi bu? Neydi bu balık?
Bu Karadeniz mezgitimiz.
Mezgit değil mi?
Evet.
Bu mezgitin ağ babası değil mi?
Aynen öyle. Mevsiminde taze hazırlanmış, büyük tesislerimizde daha muntazam şekilde donuk hale getirilmiş, sofraya hazır.
Yani daha onun vitamini e, kaçmadan hemen dondurup bir yerde beklettiniz.
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten tesisi gezdiniz, gördünüz.
Aynen aynen.
Ee, balık buraya iner canlı bir şekilde. Bizler ürün fazlasını canlı bir şekilde alır, tesisimizde taze şekilde mevsimine göre stok yaparız, dondururuz.
Eve hazır, mutfağa hazır.
Bunun içinde kaç tane var? Altı tane var görüyorum ben, değil mi?
Altı parça, doğrudur, doğrudur.
Altı parça bir kilo geliyor.
Doğrudur.
Değil mi?
Evet efendim, evet.
Peki bu bir kilonun fiyatı nedir?
Ya, hayır.
Böyle mi veriyorsunuz? İnternetten de veriyorsunuz galiba, değil mi? Bunu gönderiyorsunuz.
Evet, biz bunda bir kampanya yaptık, tanısın ve siparişini internet üzerinden, WhatsApp üzerinden, sosyal medya üzerinden bize ulaşsın diye böyle bir kampanya başlattık.
Evet. Tamam.
Dedik ki biz vatandaşa iki kilo, iki kilo mırlan fileto, yanına bir Karadeniz mezgiti, yanına bir kilo Karadeniz barbunu vererek mutfağa hazır, bunların toplamına yüz elli dokuz T L dedik.
O. Üç tane olacak ki zaten. Anladım. Türkiye'nin her yerine de gider Allah bilir.
Türkiye'nin her yerine gider, kargo dahil fiyatıdır.
Vallahi süpermiş. Yani şimdi içeride e, dolaştık her tarafta. Baktık yani bir sürü balık var. Ama e, şurada bana göre en bereketlisi bu. Çünkü e, şu dönemde keseye de en uygunu bence bu. Çünkü neden bu?
Yani bizim
Söyleyeyim. E, bir defa e, mezgit, mezgiti sevmiyorum diyen yok kardeşim bir defa.
yok.
Mezgiti değil mi?
Kesinlikle.
Ben mezgit sevmiyorum diyen ben hiç kimseyi görmedim. Şimdi ben de dahil olmak üzere mezgiti severim. Şimdi bir Karadeniz mezgiti var. Şöyle.
Karadeniz barbunu var.
Karadeniz barbunu var. Barbunun normalde kilosu kaç para?
Mırlan fileto. Şu an tezgahlarda yüzde yüz elli arasında değişen bir fiyat.
Değil mi?
Evet.
Abi baksana zaten hiç de orijinalliği gitmemiş üstündeki, bakarsanız hiç bir kaybı yok yani balığın. Direkt dondurulmuş denizden çıkar çıkmaz. Peki şimdi burada tabii bu Karadeniz mezgitini de görüyoruz değil mi? Mezgitin nedir kilosu?
Tezgahlarda şu an kırk T L.
kırk T L değil mi?
Kilogram fiyatı kırk T L.
Aynen. Düşün bak. kırk, seksen ne etti?
yüz yirmi.
yüz yirmi. E, burada iki tane de bundan var galiba değil mi?
iki kiloda, evet iki kiloda mırlan fileto veriyoruz.
iki kilo da e, mırlan fileto veriyorsun.
Doğrudur.
Ya geçti zaten ya bayağı bir.
Yani biz diyoruz ki sezon bitmedi. Balık sahilde sahil olarak sezon devam ediyor. Büyük bir kampanyayla halka, mutfaklara ulaşıyoruz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ya bu balıkları nasıl ulaştırıyorsunuz?
Şimdi biz balıklarımızı kargoyla ulaştırıyoruz. Ee, soğuk hava araçlarımızla. Türkiye'nin her noktasına, e, bütün de, yani Avrupa'nın en büyük tesislerinden bütün mahsullerimizi halkımız yesin diye soğuk hava araçlarımızla Türkiye'nin her noktasına ulaştırıyoruz.
En kırsala bile gidiyor mu bu?
En kırsala bile gidiyor.
Vallahi tebrik ederim. Çok da iyi olmuş. Peki bir de biliyorsun tabii bu pandemi döneminde e, Covid on dokuz, e, onunla ilgili hijyen durumu nedir?
Yani şimdi şöyle, dondurulduğu için tamamen zaten buradaki mesaj şu aslında.
Dondurulduğu için zaten değil mi? Bir de o da var.
E, dedik ya, Avrupa'nın en büyük tesislerinde mevsiminde taze olarak almış olduğumuz ürünü anında dondurarak o lezzeti muhafaza edip sofralara ulaştırmak.
Denizden direkt sofraya.
Denizden direkt sofraya gidiyor.
Vallahi süper. Harikasınız. Peki teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.